İşlemi turnuvası başlıyor. Evet, peki. Soralım. on iki bölü üç.
Dört.
Evet, çok kolay bir soruyla başladık. Peki. otuz bölü altı.
Beş.
Evet. elli dört bölü dokuz.
Yedi. Dört. Altı. Dokuz.
altı, evet.
Altı. Hayırdır? Ben cevap.
elli dört bölü dokuz, altı. Devam ediyoruz. Evet, arkaya geçenler. Peki. kırk iki bölü yedi.
Altı.
Evet, altı Gökçe bildi. Çağatay'ı eledi.
Arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaş gitti.
Ne oldu Boran?
Arkadaş gitti.
Boran yıkıldı. Ne oldu Çağatay?
Öğretmenim ben böyle kötüyüm ya.
Olabilir, evet. Oyun bu.
Öğretmenim.
Peki. Peki soruyorum. Evet. kırk beş bölü dokuz.
Yok. Sekiz. Yok. Yedi. Beş.
beş, evet. Peki. on beş bölü üç.
Beş.
Evet, çok basit. altmış üç bölü dokuz.
Dokuz. Yedi.
Evet, yedi. Selda bak bu sene geldi ama oyunlara çok adapte oldu değil mi?
Ve en çok bölmeye.
Bölmeyi mi en çok? Peki.
O yüzden ben.
Selda inşallah evde ders çalışıyorsundur.
Evet.
İyi bakalım. Peki soruyorum. otuz iki bölü dört.
Dokuz. Sekiz.
sekiz. Evet.
Aleyna.
Evet.
Gönderdik.
Peki. Devam edelim. elli altı bölü yedi.
Ne? Dokuz, sekiz.
elli altı bölü sekiz. Evet.
Ne, ne diyorsun efendim? Efendim.
Evet. yirmi dört bölü sekiz.
Sekiz, yedi, altı, beş, üç,
Hayır, iki yanlış, iki, bir saniye. Çocuklar bakın.
Aynı şeyleri söylüyorsun.
Evet. üç aynı şeyler sayılmıyor. Bir. üç yanlış olunca eleniyor. iki. İkisi de iki yanlış söyledi ama arkadan ses geldiği için oyun yarım kaldı. Lütfen arkadaşlarımız oynarken sessiz olalım. Çünkü iyi duymamız gerekiyor oyunu. Evet. Anlaşıldı sanırım. Değil mi? Peki. Soruyorum. Başka bir soru soracağım.
Evet. kırk beş bölü dokuz.
Dokuz, sekiz, beş.
beş aynı anda.
Hayır öğretmenim.
Aynı anda.
Evet.
Emir yerine geçer misin? Evet. Bir tane daha soracağım.
Emir Akero.
Evet. yirmi sekiz bölü dört.
Dört, beş, dokuz.
Evet, üç yanlış oldu Fevzi.
Öğretmenim o da
Hayır, o, o iki tane söyledi. Peki. Soruyorum. on altı bölü dört.
Üç. Dört.
Evet, dört.
Babası verdi.
Zilan saçların ne güzel olmuş. Peki. Ne oldu Tuna?
Öğretmenim bilmiyorum.
<laughs> Peki. kırk sekiz bölü altı.
Yedi. Yedi. Ee, sekiz.
sekiz, evet. Erkekler azaldı mı? altı, sekiz. Peki. Devam edelim. Çok basit bir tane soruyorum.
On iki. On bir kişiye
dokuz bölü üç.
Yirmi yedi.
Bölü
Dört. Ay gidiyor ya. Yedi. Üç.
üç, evet.
Abi soruya bak sen.
Evet, soru basit gelince nedense zorlanıyorlar. Peki. Size de basit sorayım mı? Peki sorayım. Tamam. O zaman o zaman altı bölü iki.
Sayıyor.
<laughs> Evet, üç. Ya bir şey diyeceğim.
Kolaylarla
Zorları nasıl pat pat biliyorsunuz? Kolay gelince böyle kalıyorsunuz.
Zor sorun öğretmenim, kolay soru.
Peki.
Zor.
Başka soruyorum.
Hem kolay soru.
Peki soruyorum.
Evet ben sorayım mı?
Evet, sessiz olalım. Evet. otuz bölü altı.
Beş.
Evet.
Vay be. Vay vay vay.
elli altı bölü sekiz.
Cevabı söyle. Yedi.
Evet.
Hayır.
altmış üç bölü dokuz.
Ee, yedi.
yedi. Evet. Peki.
Ya ben.
Bakalım iki, üç, altı, yedi kıza karşı beş erkek. Evet, bu arada oyunlardan sonra hediye veriyor musunuz, ödül var mı diye sordular. Evet, ödül veriyoruz. Bazen değişiyor ödüller. Kalem oluyor, kitap oluyor. Evet, peki.
Öğretmen Tuna saklanıyor ve korkuyor.
Tuna gel bakalım. Tuna, senle bir şey konuşalım.
Sağlıklı ve sağlıksız besinler hakkında.
Öğretmenim.
Mesela bana sağlıksız besinler nelerdir?
Hamburger ama ben hiç hayat.
Salatalık. Salatalık.
Evet.
Hıyar.
Evet, Tuna'ya soruyorum.
Öğretmenim hamburger, kola.
Peki cips. Cips.
Ama yiyorum ben.
Evet, yiyorsun ama çok yani sağlıklı olmadığını biliyorsun galiba. Çocuklar cipslerde
Çok yağlı.
çok yağlı, evet doğru söylüyorsun ve kilo yapıyor. O, yani aşırısına kaçtığınız zaman sıkıntı olabiliyor. Hamburgerler, hamburger, kola da aynı şekilde.
Bir şey diyeceğim.
Peki söyle bakalım.
Öğretmenim.
Evet, sigara da aynı şekilde. Kötü bir şey olduğunu biliyorlar. Peki neden yapıyorlar?
Çünkü sigaranın içinde bağımlılık yapan bir madde var.
Peki kolayla çipsleri
Kolada da var. Maalesef bunlar vücuda zarar veriyor.
Çay da var.
Mesela şöyle söyleyeyim. Kolayı, kolayı tıkanmış lavaboya döktüğünüz zaman lavaboyu açıyor. E şimdi lavaboyu açan asitli bir şey midemize neler yapıyor bir düşünün.
Ay öğretmenim ben içiyordum bir de.
Midemize
Peki mide yanmasına sebep olabilir.
Yanıyor.
Reflü yapabilir. Mide fıtığına sebep verebilir, olabilir.
Bence geçelim. Daha güzel içmiş.
Peki ama ben Boran'ı her öğle arası elinde sağlıklı besinlerle görüyorum. Değil mi Boran?
Hamburgerdir, tosttur.
Neyse.
Neyse.
Peki. Devam edelim.
Devam.
Peki kahvaltıda sağlıklı neler yemeliyiz? Ceyda söylesin. Evet. Onu da Ceyda söylesin.
Zeytin, peynir, süt, bal.
Evet.
Çitos.
Evet, süt ve süt ürünleri değil mi? Peki. Evet, oyunumuza dönelim.
Öğretmenim birazcık daha sohbet yapalım.
Kahvaltı.
Peki, oyunumuza dönelim. Sohbeti ders sırasında yaparız.
Kaynatırız der.
Evet. Zaten biz sık sık böyle hayat bilgisi şeklinde şeyler konuşuyoruz. Değil mi?
Sosyal
Peki.
kaçıyorsun hayat bilgisi.
elli altı bölü sekiz.
Yedi.
Evet, yedi. Peki devam ediyoruz. on sekiz bölü üç.
Yedi. Ay. Üç. Dört.
Dokuz.
Üç yaptım. Üç yaptım.
Evet.
Öğretmenim bir de Seyhan altı.
Peki. Evet Seyhan.
Ama Gökçe güzel yemiş.
Sessiz oluyoruz. Başka bir tane soralım size.
Oha iki tane erkek kalmış.
yirmi dört bölü altı.
Dört.
Evet, dört.
Öğretmenim çok zor ya.
Devam ediyoruz. kırk iki bölü yedi.
Yanıyor.
altı. Evet.
Hayır, inanmıyorum.
Peki.
Ya Seyhan beni kalmış.
Ben gidiyorum derken seni kaçmadı işte.
Ceyda, saklambaç mı oynuyoruz? Peki, soruyorum. yetmiş iki bölü dokuz.
Yedi. Dokuz, sekiz.
Evet, sekiz.
Eren baba.
Ne oldu sana?
Soruyorum. altmış dört bölü sekiz.
Sekiz.
Evet.
Evet, tek
Erkekler iki kişi kaldı.
Kızlarsa.
Evet, kızlar dört kişi. Peki.
Ee, bu.
Evet, Beren geldi, Beren.
Beren? Beren.
Ha.
Anne.
Annedeki Beren.
Anneciğim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve soruyorum. on beş bölü beş.
Ve üç, dört.
Evet. Soruyorum. kırk dokuz bölü dokuz.
Yedi. Aynen da.
kırk dokuz bölü.
Yedi.
Evet, aynı anda bir tane daha soruyorum.
Önce Necmi söyledi yedi.
Bir tane daha soruyorum. altmış dört bölü sekiz.
Sekiz.
Aynı anda. Başka bir tane soralım. yetmiş iki bölü dokuz.
Dokuz, sekiz, sekiz, sekiz.
sekiz. Evet, Ceyda önce söyledi. Evet Boran, kaz- kazanırsan, yenersen can kazanıyorsun. Eğer Özlem yenerse kızlar kazanıyor.
Vallahi yenecek o kesin.
Peki soruyorum.
Hadi o zaman.
kırk bölü beş.
Sekiz.
Evet. Kim geliyor Boran? Necmi geliyor. Evet, ikiye iki kaldık. Soruyorum. yirmi bir bölü yedi.
Yedi. Üç.
üç. Evet. Ve Ceyda tek kaldı bu sefer de. Evet. Hayırdır, çok sessiz oldunuz. Ne oluyor Boran? Evet, soruyorum. Peki. yetmiş iki bölü sekiz.
Sekiz, dokuz. Ben dedim ben.
dokuz.
Aynı anda.
Aynı anda bir tane daha soruyorum. Evet. Çocuklar ben dedim ben dedim demeyin. Ben zaten duyuyorum. Evet. Boran, sakin oluyoruz.
Boran ne oldu?
Peki. Necmi arkada düştü.
Necmi sakin. Ben kafadan
Yerimize geçiyoruz. Hadi bakalım.
koşucular.
Hadi.
Hadi.
Sevinecek onlar ondan. E ne biliyorsun, belki Ceyda kazanacak.
Ceylan Koçak.
Peki soruyorum.
Abi
Evet. elli dört bölü dokuz.
dokuz, sekiz, dört, altı.
altı Boran kazandı.